Merhaba arkadaşlar. Önemli TV, Önemli YouTube kanalından herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, bugün yine Didim Akbük'teyiz. Balık avındayız. Muhteşem bir hava. Çok güzel bir deniz. Serpil Hanım'la evet balığa geldik ama Serpil Hanım şu an yakaladı bile. Hemen size onu göstereceğim arkadaşlar. Elinde. İyi bir balıkçı oldu Serpil Hanım, görüyorsunuz. Maşallah, rastgele diyoruz. Çok güzel bir hava. Evet, çok önemli bir işimiz olmadığı sürece balığa geliyoruz arkadaşlar. Balık çok güzel bir tutku. Eğlenceli. Şöyle size manzarayı da göstereyim. Beni takip eden arkadaşlarımız zaten bilirler. Bu arada kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Videolarımıza like bırakırsanız da beğeni bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. Sizlere Didim Akbük'ü şöyle göstereyim. Yemyeşil. Arkadaşlar arkamız şöyle orman. Burası ormanın içinde Bodrum'a giden yol. Gelmek isteyenler için de tekrar söylüyorum arkadaşlar, burası eski balık çiftliği diye geçiyor. Merkeze hemen 5 dakika arkadaşlar. Çarşı merkeze, Akbük merkeze, aradığınız her şeyi orada bulabilirsiniz. Hafta sonları genelde piknik için bayağı gelen var buraya. Balık tutmak için gelen var. Cuma'dan gelip cumartesi pazar kalıp çadır açanlar, karavanla gelenler. Şu karşıda arkadaşlar, daha önceki videolarımızı izlediyseniz Saplıada var. Saplıada'dan böyle burası ay gibi arkadaşlar. Birçok balık tutma yeri, karavan ve kafe, otel. Yani aradığınız her şeyi burada bulabileceğiniz güzel bir tatil kasabası burası. Didim'e 17 kilometre arkadaşlar. Denizini söylemeye hiç gerek yok herhalde. Mis gibi bir denizi var. Ben genelde buraya geliyorum. Burada balık tutuyorum. Arkadaşlar çayımızı kahvemizi de getiriyoruz. Çayımızı kahvemizi içiyoruz. Serpil Hanım orada. Ben burada. Yani burada biz hiç boş gittiğimizi hatırlamıyorum arkadaşlar. Eşe dosta da dağıtıyoruz giderken. Çünkü biraz fazla tutuyoruz. Üçer beşer tane de giderken buradaki dostlarımıza dağıtıyoruz. Arkadaşlar kısa bir video çektim. Buradan herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bizi takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın.